Evet, aslında bugün video çekmeyeceğimi söylemiştim ama bu video bana da sürpriz oldu. Oyunu oynayamıyorum. Yani şu an genel olarak düşük kupalı karakterleri kasıyorum veya işte atıyorum 500'ün altında bir karakterim vardır. Daha önce 500'e çıkmış. Onu kasıyorum. O yüzden bot geliyor. Ama onun dışında bir karakterle girdiğim zaman hala düzelmeyen iğrenç bir meta var. Ve aslında bu videoları çekmemin sebebi de biraz destek aramak. Çünkü bunlar sadece bende oluyor olamaz. Şimdi benim Brawl Stars oynayan çok fazla arkadaşım var. Ama hiçbir şey değil yani, mesela atıyorum biri 13K, diğeri 7K, diğeri 20K falan. O yüzden karşılarına sürekli Mico'dur, Kit'tir, Larry ve Lawrie'dir öyle şeyler gelmiyor. Ama yüksek kupalarda girdiğiniz zaman mesela bir örnek için en çok kupamı alayım. Neymiş en çok kupam? Mesela Nita'ymış. Alayım bir Nita'yla bir maç gireyim, görün siz de. Denk gelmezse falan videodayım diyedir. Normalde geliyor yani. Harbi denk gelmedi lan, ben şu maçı atıp geleyim. Ya bunlar birbirini yiyecekti, ben de girecektim. Fang kaçtı son anda ama olsun. Oo, Nita'nın ustalığını tamamladım. Yaşasın, şimdi gelen kredilerle ne yapacağım? Ufak bir balkonda donma keyfisi yapmak zorundayım. Çok ses gelecek, neyse. Hani az önceki maçta gösteremedim de. Şimdi bir maç daha giresim hiç yok. Ya bu cam niye açık? Buz gibi, neyse. Olay şu, zaten biliyorsunuz. Larry ve Lawrie'ye bir nerf geldi. Ve Larry ve Lawrie'ye gelen nerf, şimdi yalan olmasın, Kit'e gelen nerf'tan daha büyük bir nerf. Ama Larry ve Lawrie'ye gelen nerf'ün yeterli olduğunu düşünen kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Larry ve Lawrie oyuncuları hariç tabii ki. Onlar dışında ben Larry ve Lawrie'ye gelen nerf'ün yeterli olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü bir karakter tek mermide 3, 4, 1600, 1600 yok. Aynen 1600 1600 vuruyor. Tek bir mermide 3200 vurabiliyorsa bu karakteri ikinci bir nerf gerek. Mesela Kit'e bir nerf geldi de söz yani gelmedi de işte gelmiş gibi <laughs> davranalım. Çünkü Kit'e şöyle bir nerf getirdiler. Merhaba Kit Bey, size bir nerf gelecek. Ne nerf lan, gidin başımdan. Abi çaktırmayın, adam bizi dövecek, şöyle ufak bir şeyler getirin. Artık Kit yeniden doğan savaşçıları atlayamayacak. Sonra artık Kit bir de atladığında hasar yiyecek. Evet, böyle bir şey yapabiliriz gibi bir konuşma geçmiş muhtemelen Supercell çalışanlar arasında. Artık hangi dengeleme görevlisi böyle bir nerf'ün mantıklı olduğunu düşündü ve Supercell bunu neden onayladı bilmiyorum ama yani Allah beyin versin diyeceğim gerçekten. Neyse, önemli olan o değil zaten. Mico'ya nerf bile gelmedi direkt. #maymunlara destek verin kampanyası altında çalışan Supercell çalışanları bu karakteri çok seviyor. Bu arada 10 seviye olmasının sebebi videodayken maksadım koymam lazımdı başta. 9 yapacaktım. Sonra 10 yapasım geldi öyle. Kolay karakter belki kasarım diye. Sonra çok maymun karakteri olduğu için kasmamaya <laughs> karar verdim. Öyle kaldı.
Neyse işte. Zaten tek sıkıntımız bunlar değil. Bu Larry ve Lawrie düşük kupalarda da böyle. Mesela ben köpke hesabımla maça girmek istediğim zaman ki köpke hesabım 2000 küsür kupa, bilmeyen varsa karşıma birkaç tane Larry ve Lawrie gelebiliyor. Çünkü destansı. Yeni açtığım köpke hesabında bile var yani. Bu karakteri herkes alabiliyor. Ve bu karakteri herkesin alabilmesi çok saçma bir şey. Mesela Kit öyle değildi. Yani ilk efsanevisi açanlar için öyleydi. Mesela gene yan hesaplarda almak kolaydı. Ben de aldım. Ama yani en azından 1900. Bu 925 kredilik, ilk destansıysa 625. Ama galiba 625 yani ilk destansınız olamıyor asla. Galiba yani benim köpke hesabımda olamadı. Belki de şansıma denk gelmiştir, bilmiyorum. Biraz üşüyorum, o yüzden sesim titrerse özür dilerim. Veya ekranda diye sesler gelirse elim de titriyor o yüzden. Bu karakteri herkes alabiliyor ve herkesin alabildiği bir karakterin tek mermide 3200 vurması mantıklı değil. Ki bakın bir maç soygun gireceğim şimdi. Video süresi uzatsın diye yapmayacağım. Soygun yokmuş, yaşasın oley. O zaman dostluk savaşı açayım bir tane. Şu Mega Kumbara'yı kasmayanları kulüpten atmakla atmamak arasında çok kararsız kaldım. Kafayı yiyeceğim en son yani. Kimse kasmıyor. Yani kasıyorlar da 40 maç kaldı son ve benim yan hesabım kalmadı. Bakın şimdi şuraya giriyoruz. Secret World yan hesabım, Johnny Ömer yan hesabımda kastığım arkadaşım, Nova YT benim hesabım, Köpke zaten benim hesabım, Leon kasmış biraz, Kral Oksijen kasmış zaten şeyde. Obi Gestes, Cankat, Utku ya ki bunlar az kasmışlar yani. Ömer de zaten. Hani bir süre sonra kazanılmayabiliyor. Sıfır bileti olanlara bir şey demiyorum da. Hayvan gibi bileti olanlar ama canı sıkıldığı için oynamayanlar var. Okey mesela Utku 4607'nin 11 tane bileti var, oynamıyor. Bu benim gene hesabım, bunu kasacağım zaten. Ha Kellord. Ne oynuyor bakayım. Bakamıyorum da. Ha bakabiliyorum. Kellord. Ha tamam, bilet oyunu oynuyor. Adamsın Kellord. Şuradan ben bir gireyim bir dakika. Şimdi karşıya bir tane Jacky attı. O Jacky birazdan geberecek. Bunu dediğim gibi videonun süresi uzasın diye yapmıyorum. İzlemeniz için yapıyorum. Zaten Nita soygunda bir baş belasıydı. Şimdi başımıza bir de bu çıktı bak. Jacky geliyor. Tak tak. <laughs> Gel şuraya Jacky. Botların bu durumundan nefret ediyorum. Ha tamam. Ultim gelmedi. Ben bir toplayıp geleyim. Şimdi bakın. Şunu şöyle atıyorsunuz. Bu bazen mermi kaçırıyor. O yüzden bu aksesuarı atıyorsunuz. Artık mermi de kaçıramıyor. Ben kaçırdım <laughs> mermi biraz. Bakın tek seferde yüzde bilmem kaç götürdüm. Ve kendi başıma. Normalde bunu takım arkadaşlarınızla yaptığınızda tek tek atakta bitiyor maç. Şimdi diyeceksiniz Nitali de bitebiliyor. Eğer karşı tarafa antiyseniz evet bitebiliyor ama karşı taraf size antiyse bile bu tek atakla bitirebiliyorsunuz. Hele ki soygunda komlar çıkmaya başladı. Larry ve Lawrie, Nita yani zaten çok mantıklı bir komp, <laughs> kasılabilecek bir komp. Yanına da bir tane karakter alıyorlar öyle. İşte atıyorum Bibi falan alıyorlar. Ya da Emz alıyorlar. O da iyi soygunda. Soygunda iyi olan rastgele bir karakter alıyorlar yani. Ve bu şekilde deli gibi kupa kasıyorlar bazı maymunlar. Diyecek bir şeyim yok. Sesler gitmiş. Ben bir içeri geçeyim. Dondum çünkü biraz.
Ki zaten sadece bu karakter değil. Kit şu yıldız gücü hala nerflenmediği için gene hesaplaşmanın içinden geçiyor. Mico'yu zaten söylemeyeceğim. Artık eskisi kadar güçlü bir karakter değilmiş gibi geliyor. Neden bilmiyorum. Belki de <laughs> alıştığım içindir. Ama karakteri vuramıyorsunuz. Mesela bunu da şuradan göstereyim. Şuradaki bot var bir tane, oradan. Hoş. Yes yes. Şimdi böyle atlıyoruz mesela buna. Bak. Tek yedi zaten. Zaten tek yedi. Karakter 2200 vuruyor normalde. Yani öyle biliyorum. Bakayım. Yok işte 2050 falan civarları vuruyor. 2070 falandır normalde. Ve bu karakter Frank değilseniz size 3 atıyor. Hesaplaşmada Frank oynayan birinin olduğunu düşünmüyorum. O yüzden çok da sıkıntı değil. Size 3 atıyor ve siz ona vuramıyorsunuz. Yani vurulmuyor karaktere. Hile gibi bir şey. Yani tabii robotları tek atıyor, o yüzden gösteremiyorum ama ben bir maça geçeyim. Orada mesela bir kurban yakalayıp videoyu açarım. Bu arada karakter kutulara 2 atıyor. Zaten o bakımdan da toksik mesela. Şurada bir kurbanımız var. Birazdan kafasına atlayacağımız bir kurban. Bak. Adam bana vuram... Adam zaten çok zekiymiş. <laughs> Gereğinden fazla zekiymiş. Onu şey yapmıyoruz. Bir daha dondurayım. İşte şöyle bir sem yakaladım. Kafasına atlıyorum ve hiçbir şey yapamıyor. Vuramıyor bana. Ulti de atmayacağım çünkü gerek yok. Al. Karakter ne kadar kolay. Bu arada şu palyaço bini bana toksiklik yapanlara toksiklik yapmak için aldım. Haberiniz olsun yani. Ben öyle öldürüp dönüp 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 sonra palyaço bini falan atmıyorum. Mesela diyelim ki bana biri toksiklik yaptı. Gidiyorum, öldürüyorum, öyle dönüyorum. Mesela bakın 8 yüklü bir Cordelius'un ne kadar yenmesi zor biri, değil mi? Değil. Bir de ama bu biraz yetenekli çıktı. Normalde yetenekli olmaz Cordelius'lar. Neyse işte az önce de gösterdiğim gibi. Bakayım Kedlord bir şey yazmış. Aa, Dado. Peki yazalım. Hoş gelmiş. Bizim Prime dönemde miyiz? 660. Prime dönemimizde 10K var. Tabii Prime değildi de o. Yani en son ben videoda gösterdiğim zaman 9 bilmem kaçıncıyken 660 kaydık. Shorts'ta kupa görünmüyor. O yüzden Prime dönemimizi bilmiyorum daha. Benim aslında bir SS'im vardı. Kim bilir nerede şimdi, kaydıracağım kaydıracağım bulamayacağım. Kesin daha önceden silmişimdir. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Biz bu kupalarla Türkiye sıralamasına girmiştik. Yani 10K daha alırsak bizim eski Türkiye sıralaması zamanlarına geri döneceğiz. Ama bu sefer sıralamaya giremeyeceğiz. Bizim eskiden sıralamaya girdiğimiz kupayla maalesef. Keşke girebilsek ama işte yapacak da bir şey yok. Bakın yerel kulüpler yokuz. Normalde biz bu kupalarla ilk bine girmiştik. Yani 10K'da tabii 10K sıralamada çok şey diyor. Belki gireriz de yok sanmıyorum. Neyse konuyla alakası yok. Animus, Arslan, TC İntikam, Arslan, Tekrar falan. Türkiye birincisi kim kulüp olarak?
Aynen, Türkiye birincisi Rus klanı. Bu zaten hayalet klan. Bu 7 yıldır böyle bu kulüp niye hala kapanmadı ya? Ben Brawl Stars'a başladığımdan beri böyle bu. 7 milyar milyar milyon kupası var gözüküyor. Bir tane üyesi var sadece ama. O bir üye de 8 kupa. Bozuk bir kulüp bu. Ben şey olduğumdan beri. Ha, River. Yaşasın. O... Neyse tamam. 37. Onu 0 yapın. Tamam. Bu arada 2 veya 3 gün sonra Efsanevi Star Hediyesi açılım videosu gelecek. Eğer iyi bir şey çıkarsa. Ki kostüm çıkacağını hayal ediyorum. Hayallerim yıkılırsa kanalı silmiyorum tabii ki. Niye öyle bir şey yapayım? Neyse, bir de Kit'i şey yapayım. Tabii <laughs> göstermeye çok gerek yok. Herkes alıştı ama olsun. Kit ve Miko zaten şu an herkes ezberledi olayını. Miko şey böyle 3 yaşında Brawl Stars'a başlamış. Bedavaya almış. Oynayacak başka karakter olmadığı için maksimum yeteneğini kullanarak atlayıp zıplıyor. Yine aynı şekilde. Ama bu sefer 4 yaş için açması zor biraz. Ben bir kurban yakalayıp geleyim. Bakın mesela. Gidiyoruz. Atlıyoruz. Öldürüyoruz. Merhaba. Geberir misiniz lütfen? Lere ve Lauri var, bir dakika. Bir tek ben mi adam öldürdüm? İlk kill'i ben almışım. Yaşasın. Olacaklardan habersiz bir Miko var diyecektim. En sevdiğim karakter bizi öldürdü ve parantez içinde çok yetenek gerektiren şekilde ve dislike atıyor. Tabii çok yetenek gerektiren bir karakter oynuyor. Keşke ben de Larry ve Lawrie oynayabilsem diyorum bazen ama işte hem açması zor, hem oynaması zor, hem ata az. Nasıl oynayabilirim ki ben Larry ve Lawrie'yi? Oynayabilen var mı ki aranızda? Bu arada Kuzey'in profiline baktım geçen. Konudan alakasız ama Kuzey çıkmış lan. <laughs> Yo, çıkmamış olması lazım. Çıkmış. Deştiren de çıktı. Aga be, yazık bana. Dur bir dakika. Ha, üzgün pil. Neyse, zaten konu bu kadar. Her şeyi gösterdim ki daha şu var. Adını bile anmak istemiyorum. Gerçekten bu aralar çok sinirim bozuyor. Saçma sapan bir karakter zaten. 250 milyar yıldır nerflenmiyor aksesuarı. İlk geldiğinden beri herkes şikayet ediyor ama yapacak bir şey yok. Zamanın en güçlü karakteri. En nefret ettiğim metalar sıralamasında 5. zaten. Bir de şu var. Nerede? <laughs> Fang gizemliydi, aynen, tamam. Fang nerede? Burada. Şu var. Kostümü aldım çünkü çok güzel. Fang oynamıyorum. Bu da zaten hasarı çok az, herkesin bildiği gibi. Ama Larry ve Lawrie yani gariptir ki bundan daha fazla vuruyor. Nasıl beceriyor ben de bilmiyorum ama artık bir nerf istiyoruz. Bütün Brawl Stars oynayanlar olarak. Ama maymunları saymayın çünkü onlar Miko'ya nerf gelmesin diyor.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Larry ve Lawrie gameplay yapıyoruz. Evet arkadaşlar, karakterimizi aldık. Şimdi gidiyoruz.
Şimdi bakın arkadaşlar, karakterin ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Ben bazen bunu oynamak istiyorum ama YouTube'dan izliyorum, böyle Hayra falan oynuyor. Diyorum ki ben bunu nasıl oynayayım diyorum, böyle ağlıyorum bazen. Üzülüyor benim yani, ben üzülüyorum. Bu karaktere bir buff lazım. Çok güçsüz. Şu karaktere bir güçlü yapın. Bakın gördüğünüz gibi botlara herkes tek atar. Bunda bir şey yok. Burada gerçekten <laughs> Piper ile atıyor. Evet, botlara vuruyoruz. Botlar ölüyor. Gariptir. Nasıl ölüyor ben de bilmiyorum. Biraz bozuk bir sistemdeyiz. Normalde ölmüyorlar. Sen onu atma Lavri. Bunu at. Güçsüz karaktersin nasıl olsa. Tamam Lavri. Hadi Lavri. Vur Lavri. Aferin Lavri. Aferin. Aferin. Aferin koçum, aferin. Vur Lavri'yi. Vur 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 Lavri. Bakayım. Bir dakika falan işte saniyesini hesaplaşmaya 3 saniyesini hesaplaşmaya of üşendim. O yüzden bir dakika falan bütün botları yok ettik, büyük robot dahil. Karakterin ne kadar zor olduğunu burada anlayabilirsiniz. Yani bayağı zor bir karakter zaten. Ben oynayamıyorum. Daha önce de söylemiştim. Her zaman söylüyorum bayağı zor olduğunu. Neyse, o zaman görüşürüz.